Evet, kıymetli taşlar kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizim oğlan Çağrı ile beraber taş macerasına çıktık. Evet. Güzel taşlar var, mavi taşlar var. Bakayım oğlum, ne buldun?
Şöyle bir şey.
Bakayım. He, tamam, onu al.
Alır.
Al oğlum onu da. Onu al. O çantaya koy. Şurada e, evet böyle bir yerdeyiz. Çağrı'cığım, şurada bir mavimiz var. Gördün mü? Onu bir alsana. Büyük mü? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi canlandır. Heh. Bakalım. Evet, güzelmiş. Tamam. Koy oğlum bunu da çantaya. Evet. Değişik opal ve kalsedonlar var. Güzel bir yer. Doğayla iç içeyiz şu an. Hem trekking yapıyoruz hem
Aa baba.
evet. Şurada güzel bir taş var. Mavi. Tabii böyle şeffafları daha çok e, şey yapıyoruz. Gözümüz oralara gidiyor. Yoğunlukta taş var.
Abi olur mu?
Şöyle gidelim. Evet, buralar bayağı bir yüksek yerdeyiz. Evet, gördüğünüz gibi bir yerde en az dört beş çeşit taşımız var.
Baba. Şey buldum. Bakın.
Ee, evet, güzel kırmızı taşlar. Evet, kırmızı şey de var burada tahminimce. Aldık bir tane de. Şurada sanki bir taş gördüm oğlum. Evet, bakın. Şu güzel mavi. Hatta laciverte yakın. Onu da alalım oğlum. Evet, güzelmiş. Tamam. Onu da arkaya at. Güzel bir yer. Evet, bahar yeni yeni canlandı. Arılar, çiçekler, böcekler böyle hoşumuza gidiyor gezmek. Hem geziyoruz hem de böyle taş topluyoruz.
Aa baba.
Hobi amaçlı. Yok oğlum, o şey olmuş, yanmış artık o. Evet, şu yılan deliklerinden bu tarafa gelelim.
Bizimki bugün mavilerle şeyimiz var. Mavi taş topluyoruz. Maviye yöneldik. Diğer taşları inan almıyoruz. Biz her gün taş için geziyoruz. Evet. Şurada var oğlum bir tane.
Şurada da bir tane buldum ben.
Tamam, şunu alalım. Maviyi alalım. Tamam, onları da çantamıza koyalım. Evet. Az önce yağmur vardı. Kapattıydı. Şimdi güzel güneş açtı.
Kapanmaz.
Bizim çocuk kapansın mı istiyorsun oğlum? Sıcaktan bunalıyor mu? <laughs> Evet. Geziyoruz arkadaşlar. Maviye yöneldik. Şurada zannediyorsun evet bir şeffaf şeffafa yakın mavimiz var. Alalım oğlum onu da.
Baba çok yoruldum.
Yoruldun mu? <laughs> Kolay değil oğlum. Böyle gezmek, trekking yapmak. Oraya koy. Oraya koy oğlum. Evet. Şu trekking çubuğunu al oğlum sen. Sen çubuğu al. Sen onu bana ver. Heh, tamam. Hadi. Şuradan yavaş yavaş ineriz aşağıya. Evet. Şöyle bir çekil oğlum şeyden. Gölgelikten çekil. Devasa bir kaya. Mavi. Evet. Gördüğünüz gibi büyük bir kalsedon. Mavi kalsedon. Ya bunları almıyoruz biz. Maalesef almıyoruz. Neden almıyorsunuz derseniz almıyoruz işte yani. Evet. Geziyoruz. Oğlum dikkat et. Buralar bayağı bir şey kayalık, taşlık. Evet, güzel bir yani bayağı bir kalsedon var burada, evet. Kalsedon var. Tek tük opaller var. Evet. Evet.
Aman aman.
Burada evet, yoruldun değil mi? Bayağı yoruldun herhalde.
Bayılacağım. Bayılacağım.
Şuradaki nedir?
Aa baba.
Bakayım oğlum. Hmm. Tamam, sen onu kendin al.
Evet, güzel taşlar var. Bir evet, tek çeşit değil. Renk renk mavisiydi. Ee, işte dumanlıydı. Dumanlısı var. Kırmızı e, tarzı dediğimiz yavaş.
Allah.
Aman yavaş oğlum. Dikkat et. Dikkat et. Uçma. Dikkat et. Şöyle baka baka iniyoruz zaten. Yaklaşık herhalde bir beş yüz metre, altı yüz metre iniş yaptık herhalde. Evet, şurada bir taşımız var. Oğlum onu bir alır mısın? Taşı bir, bir yaklaştır bakalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle ışıkta tut, ışığa getir. Evet, ben alayım. Evet. Bunu bırakacağız oğlum. Yoruldun mu?
Hem de nasıl.
Tamam. Buradan baka baka gidiyoruz. Evet, şunu alalım oğlum.
Hangisi?
Yerdekini. Şu şeffafı alalım. Ha, onu alalım.
Şuradan Uğur böceği.
Ver bakayım oğlum.
Ay şu Uğur böceği çeksen.
Evet. Böyle güzel bir şeffaf. Güzel bir taş.
Baba. Uğur böceği çeksen.
Evet. Çekelim bakalım onu da. Güzel bir uğur böceği. Evet, iniyoruz yavaş yavaş. Evet, şurada bir e, şeffaf daha var oğlum. Onu da alır mısın oradan? Mavi. Ha, onu al. Tamam, onu da at çantamıza oğlum. Evet, buralar zengin mineral. Güzel taşlar var. Tabii yeni geldik buraya. Hiç buraya daha önce gelmemiştik. Geziyoruz. Hem gezmek amaçlı hem böyle hobi amaçlı taş topluyoruz arkadaşlar. Evet. Doğanın güzellikleri diyelim.
Çok güzel. Çiçeklerimiz de var. Onları da gösterelim. Sadece şey yapmayalım. Taş göstermeyelim. Yoruldun mu oğlum?
Ayaklarım titriyor.
İniyoruz. Şu an inişe geçtik zaten. Biliyorum yor-, yoruluyorsun. Bu iş böyle şey iş değil. Basit bir şey değil. Herkes basitmiş gibi görüyor ama ya ne olacak, toplanan sadece taş değil mi diyorlar. Şunu da alalım oğlum. Gel şunu da al oğlum. Şuradaki. Ha, onu şeffafı da al. Tamam. Onu da koyalım çantamıza. Yavaş yavaş. Ha, halen tabii ineceğimiz yere kadar var. Evet. Yatay iniyoruz. Zikzak çizerek iniyoruz. Dikey inmiyoruz hiçbir zaman. Evet, bakın şurada çok güzel değişik taşlar var. Desenli taşlar var. Biz bugün maviye geldik ama maviden fazla bir şeyimiz olmadı. Bir parça gördük. O parçayı istinaden dedik ki herhalde vardır. Mavi. Evet.
Ayağım büküle büküle.
İniyoruz oğlum. İnişe geçtik şu an. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim. Bu merada bu kadar. Tekrar sizlerle görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.